Merhabalar sevgili dostlar. Şerefli bir Türk polisinin, sevgili Onur kardeşimizin Eskişehir'de bir tramvay durağının önünde rayların üzerinde yaptığı konuşmadan sonra demiştim ki bu bir milattır. Artık bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Nitekim o günden bugüne çözüm sürecinin işleyişiyle ilgili deyim yerinde ise bir uyutulma söz konusu arkadaşlar. Yani e, o hararetli tartışmalar, işte APO'ya gidilsin, gelinsin, e, Özgür Suriye Ordusu şöyle olsun, Suriye Demokratik Güçleri böyle olsun filan, bu tartışmaların hepsi uyutuldu. Bunların hepsinin artık Suriye'de şekillenecek olan tırnak içerisinde Suriye Kürdistanı ile ilgili olduğunu e, dağdaki çobandan okuldaki çocuğa kadar herkes biliyor ve bu sürecin yakın zamanda sonlanacağını da, yani oradaki kukla yapı ortaya çıktıktan sonra bu sürecin Türkiye Cumhuriyeti açısından ve Milliyetçi Hareket Partisi ve A K P açısından da sonlanacağını hepimiz öğrendik. Fakat e, Milliyetçi Hareket Partisi bir yandan e, komisyondaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin sunduğu raporu ağır bir şekilde eleştirirken kendi hazırladığı raporda e, deyim yerindeyse e, anlaşma masasında oturduğu adamlara çok büyük bir kazık attığını tespit ettik. Bu konuyla ilgili gerçekten çok önemli, e, altının dolu dolu olduğunu gördüğünüz bir video olacak. E, şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde bir grup da var ki e, kan tükürüp kızılcık şerbeti içtik diyorlar. Bu deyimin nereden geldiğini biliyorsunuzdur. İnsanlar için için e, karşıdırlar bir şeye fakat bunu söyleyemezler. Onların resmi tez gereği söylemeleri gereken bir takım şeyler vardır. Onlar onları söylerler. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde artık bu e, kan tükürüp kızılcık şerbeti içtik söylemi yerini daha gür şekilde kendisini ifade etme e, onurlu davranışına bırakacak gibi gözüküyor. Şimdiden tabii ki biz e, kimseye, özellikle de Devlet Bahçeli'nin her söylediğini alkışlayanlara itibar edip e, onlara kefillik yapacak durumumuz yok. Ancak bir takım şeylerin e, sosyal medya hesaplarından paylaşmasının da paylaşılmasının da bir değeri olduğunu düşünüyoruz. Şimdi sevgili dostlar, size öncelikle bu konuyla ilgili hazırlamış olduğum Milliyetçi Hareket Partisi ne diyor, DEM Parti ne diyor, Cumhuriyet Halk Partisi ne diyor bu çözüm süreciyle ilgili raporlarında e, bunları anlatan bir sunum hazırladım. Özür dilerim, şunu kaldırayım. Evet sevgili arkadaşlar, Şimdi her şeyden önce Cumhuriyet Halk Partisi çok yerli yerinde isabetli bir rapor hazırlamış. Raporun içerisinde bakın şu cümle bile başlı başına e, raporun nasıl bir rapor olduğu konusunda önemli bir işaret. Umut Hakları ve e, teröristlerin ülkeye dönüşüyle ilgili herhangi bir cümle yok arkadaşlar. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrını şu şekilde özetleyebiliyoruz. Daha doğrusu Cumhuriyet Halk Partisi tavrını bu şekilde özetliyor. Biz Türkiye'nin toplumsal barışına hizmet edecek, şehitlerimizi, gazilerimizi seksen altı milyonu rahatsız etmeyecek her türlü çözümün yanında oluruz, öncüsü oluruz diyorlar. Şimdi buna ne denebilir arkadaşlar? Bu tavır ancak alkışlanabilir. Fakat kendi raporlarında, yani yüzlerine güldüğü tırnak içerisinde Kürt kardeşlerimize arkasından hançer saplayan Milliyetçi Hareket Partisi adeta hani daha önceden Ekrem İmamoğlu ile ilgili önce yolsuzluk, hırsızlık, şudur budur deyip ondan sonra duruşmalar kesinlikle T R T'de yargılansın, yayınlansın gibi bir tutum vardı ya. O zaman da biz ne diyorduk? Önce Ekrem İmamoğlu'na hırsız, arsız, namussuz filan diyecek ki ondan sonra bu T R T'de yayınlansın iddiasını söylediğinde e, defokta bir durum ortaya çıkmasın. Şimdi de benzer bir şey C H P'ye sallamış raporla ilgili ama kendi raporunda deyim yerindeyse sırtlarından hançeri yerleştirmiş. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu bu. Ee, önemli bir duruş. Kürtçe eğitimin önünü açmıyor arkadaşlar her şeyden önce. Kürtçenin etkin bir şekilde öğrenilmesine izin verilmesini savunuyor ana dilin. Ama Kürtçe ile bir eğitim verilmesi filan şeyini kesinlikle reddediyor Cumhuriyet Halk Partisi. Her şeyden önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin kayıtsız kaldığı, ses çıkarmadığı DEM Parti'nin komisyon raporunda neler var? Bunu size kısa özetlerle sunayım arkadaşlar. Bir defa Kürtçe yayın yapan basın yayın kuruluşlarının desteklenmesini, lisans engellerinin kaldırılmasını, Kültür Bakanlığı'nın, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Kürtçe eserlerin çevirisine destek olmasını, Sağlık Bakanlığı ve diğer çeşitli kurumlarda Kürtçe başta olmak üzere ana dilde bilgilendirme yapılmasını ve devletin birçok kurumunda Kürtçe tercüman bulundurulmasını talep ediyorlar arkadaşlar. Şimdi bu, bu talep aslında başlı başına bir istihdam alanı sağlıyor arkadaşlar. Bakın şimdi Türklerle Kürtlerin sözde eşit olmasına yönelik e, bir süreç işletiyoruz değil mi? Ama Türkiye'deki bütün kurumlara, resmi dairelere, yani Kürtlerin de hizmet aldığı kurumlara tercüman atanması ne anlama gelir arkadaşlar?
doğal olarak bir sürü istihdam alanı anlamına gelir. Yani Kürtlerin, özür dilerim telefonum çalıyor ama bakmayacağım. Ee, Kürtlerin hizmet aldığı her yere tercüman atanması iddiası başlı başına bir e, istihdam projesidir sevgili arkadaşlar. Ee, evet, devam edelim. E-reçete sistemiyle ilgili Kürtçe seçeneği eklenmeli. Kamu kurumlarında Kürtçe tercüman bulundurmalı falan. Devam edelim arkadaşlar. Bakın çok önemli bir şey var. A- aşağı yukarı federasyona gelecek ifadeler var. Evet. Şimdi bir defa Lozan Antlaşması'na dayanılarak azınlık e, ifadesinin gayrimüslimlikle sınırlandırılmasına karşı çıkıyorlar. Bu nedenle diyor Araplar ve bizler azınlık sayılmıyoruz. Bunun için de bir takım hakları elde edemiyoruz diyorlar. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. İşte burada bu işte e, başka şekilde ifade ediyor ama petrol kaynaklarından gelir istiyor ya da yeraltı yerüstü kaynaklarından, hatta e, daha önce Demlilerin ifadesiyle e, Kürtlerin diyor ırmaklarından elektrik üretiyorsunuz ama Kürtlere elektriği parayla satıyorsunuz diyor. Ne olacaktı ya? Diyor ki belediye gelirleri kanununda istisna ve muafiyetler nispet ve miktarları yeniden düzenlenmeli. Madenlerden belediyelere pay yeniden düzenlenerek yerel mali öz, e, özerklik güçlendirilmeli diyor arkadaşlar. Bakın yerel mali özerklik güçlendirilmeli. Yani yerelde diyor işte o yörede yeraltı yerüstü zenginliklerinden sağlanan bir şey varsa onlar diyor belediye üzerinden o illere bırakılmalı deniliyor arkadaşlar. Bu işte federasyonun yumuşak hali. Evet, devam edelim sevgili dostlar. Şimdi bunlara Milliyetçi Hareket Partisi itiraz etmiyor arkadaşlar. Bakın Dem'in raporunda eleştirilecek bir şey bulamayan DEM Parti'nin Abdullah Öcalan'a özgürlük mitinglerinde sorun görmeyen Milliyetçi Hareket Partisi, biliyorsunuz Devlet Bahçeli dün böyle bir şey yaptı işte. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu kadar miting yaptığı bir yerde e, DEM Parti'de Abdullah Öcalan'ın özgürlük mitingi yapsın ne var bunda dedi. Ya kardeşim, Abdullah Öcalan'a özgürlük ifadesi daha bundan bir sene öncesine kadar ağzından çıkacak adamı hapse gönderecek bir şeydi. Şimdi sen nasıl Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen ilde yaptığı mitinglerle Dem'in yaptığı Abdullah Öcalan'a özgürlük mitingini bir tutabiliyorsun? Yani senin hiç mi şirazen kalmadı? Ahlak, namus hiçbir şey kalmadı mı sende?
Hatırlarsanız daha önce İmralı Canisi'ni Ekrem İmamoğlu'na benzeten bir e, benzetme yapmıştı. İmralı'ya neden gidilmesin, Silivri'ye nasıl gidiliyorsa İmralı'ya da gidilir demişti. Dolayısıyla bu bunaktan artık bunları da beklemek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi Fethi Yıldız burada diyor ki arkadaşlar, C H P'nin yirmi dokuz maddelik raporunda günlük politik söylemlerin dışında süreçle ilgili yeni bir şey yok diyor. Yani ne bekliyorlar arkadaşlar? Kendilerinde sanki bir şey varmış gibi. Bakın kendi raporlarını size göstereceğim arkadaşlar. Tek kelimeyle sırtlarından hançer saplamışlar. Demlilere, tırnak içerisinde Kürt kardeşlerimize ve Abdullah Öcalan'a. Şimdi diyor ki Milliyetçi Hareket Partisi milleti eşit, özgür bireyler olarak görür. Çok güzel. Bak bu şu şeylerin altına imzamı atıyorum arkadaşlar. Bu raporu her kim hazırladıysa altına imzamı atıyorum. Benim altına imzamı attığım bir şeyin e, Demliler için, Kürt kardeşlerimiz için ne anlama geldiğini de siz düşünün artık yani. Milleti, Milliyetçi Hareket Partisi yeniden söylüyorum. Milleti eşit, özgür bireyler olarak görür. Ayrı sosyolojik gerçeklere aşiret, tarikat, etnisite vesaire siyasal ayrımcılık tanınmaz diyor arkadaşlar. Neymiş? Ayrı sosyolojik gerçeklere aşiret, tarikat, etnisite. Kürtler kendisini bir etnisite olarak görüyor. Versus siyasal ayrımcılık tanınamaz diyor. Abi süper yani. Bu arkadaşlar acaba milliyetçi mi oldular? Bunlar gerçekten milliyetçi olabilir mi ya? Şüphelendim vallahi. Ben kendimden şüphelendim. Utandım bunlara siz milliyetçi değilsiniz dediğim için. Bakın arkadaşlar. Ayrıca Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı sorunla, yani terör ve tedhiş sorunu ve Terörsüz Türkiye projesiyle kurucu kodlarımız arasında bir aykırılık, tezatlık görmediğimiz için bu komisyonda anayasa tartışmalarına girilmemiştir diyor. Yani bunun önünde bir cümle var. Orada diyor ki her ne kadar Türkiye'nin diyor demokratikleşme konusunda, gelişmesi konusunda bir yeni anayasaya ihtiyaç olduğu varsayılsa da diyor, bu konuyla ilgili, yani Kürt çözümüyle ilgili, çözüm süreciyle ilgili, yeni çözüm süreciyle ilgili Abdullah Öcalan'a takım elbise kravat giydirilmesi ve P K K'lıların yargıdan kaçırılması projesiyle ilgili bir anayasal değişikliğe gerek görülmemiştir diyor arkadaşlar.
Şimdi siz gelin bu anlattıklarımızdan sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin halen bu komisyonda olduğunu ve daha önce savunduğu görüşleri savunduğunu iddia edin. Ben artık burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin masadan kalktığını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın şu iki cümle var ya, biraz önce okudum ve şu iki cümle. Bunun sonunda ne söylerlerse söylesinler, Öcalan'a özgürlük hakkı, Öcalan'a yaşam hakkı, Öcalan'a şu hakkı, bu hakkı, ne hakkı derlerse desinler, bu iki cümle arkadaşlar Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu çözüm masasından kalktığının işaretidir. Nokta. Bakın şimdi size Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisindeki insanların bu konudan ne kadar rahatsız olduğunu en net ifadelerle anlatan bir tweet göstereceğim. Tweet'i Nevzat Ünlütürk atmış. İzzet Ulvi Yönter de, yani Sedat Peker desteğiyle Milliyetçi Hareket Partisi'ni ele geçirmek, geçiremezse yeni bir parti kurmak için start veren İzzet Ulvi Yönter de bu tweet'i paylaşmış arkadaşlar. Lütfen birkaç defa e, okuyun. Nevzat Ünlütürk diyor ki, ve aynı zamanda onu paylaşan İzzet Ulvi Yönter, nasılsın dümeniyle iyiyim sahtekarlığı arasında bir hayat yaşıyoruz. Yani diyor ki aslında nasılsın diye sorulmasına gerek yok kardeşim, bu bir dümen diyor. Nasıl olduğumuzu görmüyor musun diyor. Bok çukurunun içindeyiz diyor. Sen boğazına kadar pisliğe batmış birisine nasılsın diye sorabilir misin? Nasıl olduğu gözüküyor adamın zaten. Dolayısıyla nasılsın diye sormak dümendir diyor. Boğazımıza kadar pisliğe batmışız diyor. Bunun karşısında iyiyim diyerek diyor, buna rağmen diyor bize nasılsın diye gerizekalılar, gevşekler, yavşaklar var diyor. Buna rağmen iyiyim diyen de sahtekardır diyor. Arkadaşlar çok, o kadar yalın ki, yani şunu bir tane kitap yazsaydı, yani şu çözüm süreciyle ilgili Milliyetçi Hareket Partililerin, ülkücülerin tutumu nedir? Bunu bir kitap yaz kardeşim deseydi bu kadar iyi anlatamazdı. Bu arkadaşa edebi yönden bir e, paye verdiğim ya da bu arkadaşlara ya da başka bir şey e, anlatmaya çalıştığım gibi yorumlamayın bunu. Çok basit bir şey arkadaşlar. Yani sonuçta kendisine ülkücü, Türk milliyetçisi, milliyetçi, hatta Türk vatandaşı diyen birisi Ya elli beş bin kişinin katilinin affedilmesi, devletin onun ayağına gidilmesi bilmem ne, bunlara razı gelebilir mi arkadaşlar? Bunların olmayacağını en başından itibaren anlatıyoruz. Bu alkışlayan arkadaşların da orada işte gelecekte e, yeniden aday gösterme konusu gündeme geldiğinde önlerinde bir engel çıkmasın düşüncesiyle bunu yaptığını anlatıyoruz. Fakat gerçek neymiş arkadaşlar? Nasılsın dümeniyle, yani diyor ki boğazımıza kadar affedersin boka battığımızı görüyorum. Niye bize nasılsın diye soruyorsun lan diyor. Ve buna rağmen soranlara da iyiyim diyenler için sahtekarsınız diyor. Geberiyorsunuz diyor. Boğazınıza kadar pisliğe batmışsınız ama buna rağmen iyiyim diye sahtekarlık yapıyorsunuz diyor. Evet. Çok önemli gördüğüm için bunu bu süreçle ilgili en çarpıcı şeylerden birisiydi arkadaşlar. Bu da bana göre bir kırılma noktasıdır. Şimdi kırılma noktası demişken Onur kardeşimle ilgili ve bu süreci iyi anlattığını düşündüğüm e, şiirimle son vereyim arkadaşlar bu videoya. Şiir veda olsun. Çünkü şiirin sesini açtığımda mikrofonun sesini kısacağım. E, şiir yankı yapıyor. Onun için şimdiden vedalaşayım. Esenlikler diliyorum. Yarın sabah onda normal yayınımız var arkadaşlar. Bundan sonra Türkiye saatiyle onda e, geceden biriken, sabaha kadar biriken haberleri paylaşacağım. Bu arada Levent Gültekin'le ilgili de e, yarın sabah yayın yapacağım. Esenlikler diliyorum. İsmi bile konmadı. Süreciniz piç kaldı. Devlet aklı denerek şerefsizlik yol aldı. Yüzyılın soysuzluğu geldi kapıyı çaldı. Bir gün bu ihanete gerçek bir isim konur. O zaman hatırlanır Türk'ün polisi Onur. Plan döner milletten, bundan asla şüphem yok. Türk milleti uyumaz, yalanlara karnı tok. Sizlerden çıkmaz ama bizde Onur Şener çok. Bir gün bu ihanete gerçek bir isim konur. O zaman hatırlanır Türk'ün polisi Onur. İmralı'ya gitmeye ne kadar da hazırsın. Asker polise düşman, katillere hızırsın. Döneksin, fırıldaksın, plancısın, hınzırsın. Bir gün bu ihanete gerçek bir isim konur. O zaman hatırlanır Türk'ün polisi Onur. Saklı gizli işlerle kandırma şu milleti. Biraz şerefin varsa geri çevir zilleti. Türkler bünyede tutmaz, atarlar o illeti. Bir gün bu ihanete gerçek bir isim konur. O zaman hatırlanır Türk'ün polisi Onur.
İdamlık bir katilden önderini yarattın. Her yaptığın hatayla öncekini arattın. Döneklik arşivinden videolar tarattın. Bir gün bu ihanete gerçek bir isim konur. O zaman hatırlanır Türk'ün polisi Onur. Elini öptürürken evladım yapma demez. Siyasetçi dönektir onlara tapma demez. Önderin Atatürk'tür yolundan sapma demez. Bir gün bu ihanete gerçek bir isim konur. O zaman hatırlanır Türk'ün polisi Onur.
Cesur, kaliteli yayınlar için Bekir Öztürk YouTube kanalına abone olun, bildirimleri açın.